Selam söylemelisin sevgiliye. Gemi yürür mü karada? Ya da şöyle bir baktığında yüreğin beni söylemeli, gözlerin beni anlatmalı. Aşkın nefesinden yazılan şiirler, türkü tadında, türkü tadında beni söylemeli. Gözlerinde hasret, türkü olmuşum dilinde. Ayrılıklar yeter, yeter. Ya ölüm son buldursun, ya mutluluk dediğin var ya, mutluluğu yaşatan ancak sen isen sen olursun. Yine yelken açıyorsun yelken, rüzgara bakıyorum esecek. Ya umutlarıma bakıyorum, umutlarıma. Hasretimi son buldurmalıydın, vuslatını gösteren olmalıydın. Fethetmeliydin, gelmeliydin. Ayağını basıp yürüdüğün şehirde görmeliydim seni. Yaklaşırken adım adım bana. Şiir yazan ve okuyan Hasan Aksu.